Washington'dan herkese merhaba. VOA Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo VOA ile karşınızdayız. Ben Serdar Cebe. Amerika'da ön plana çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz önce.
ABD Senatosu Ukrayna, İsrail ve Tayvan'a 95 milyar dolarlık yardım paketini onayladı. Tayvan yardımının Senato'dan geçtiği saatlerde Dışişleri Bakanı Blinken Çin temaslarına başladı. ABD Anayasa Mahkemesi tıbbi acil durumlarda bile yasaklanan katı kürtaj yasağını değerlendiriyor. Amerika'daki üniversitelerde Gazze protestoları büyüyor. Brooklyn'de binlerce kişi gösteri yaptı. Stüdyo VOA başlıyor.
ABD Senatosu geçen hafta sonu Temsilciler Meclisi'ndeki iki partinin de desteğiyle kabul edilen Ukrayna, İsrail ve Tayvan'a güvenlik yardımını sağlayan 95 milyar dolarlık yardım paketini onayladı. Demokrat Parti'nin çoğunlukta olduğu Senato'da yardım paketi içinde gece geç saatlere kadar oylama yapıldı ve oylamada 18 hayır oyuna karşı 79 evet oyu kullanıldı. Serhan Akif Akyıldız da detaylar var şu anda karşımızda. Serhan, kongreden geçti, başkanın önüne gidecek. Bundan sonra ne zaman yardımlar oluşacak yerine?
Serdar, yardımlar birkaç saat içinde yola çıkmış olacak, yola çıkmaya başlayacak. Bu Başkan Biden'ın açıklaması. Başkan Biden yasa tasarısının Senato'da kabul edilmesinin ardından yaptığı konuşmada bu sözleri dile getirdi. Ukrayna'ya yardım onaylandı ve yardıma hemen başlıyoruz dedi. Hemen hatta o yardım paketinin içinden yaklaşık 61 milyar dolarlık yardım paketinin içinden 1 milyar dolarlık kısmı yola birkaç saat içinde çıkıyor. Hava savunma sistemleri var, mühimmatlar var, zırhlı araçlar var. Ukrayna'nın acil ihtiyacı olan malzemelerin ilk bölümü birkaç saat içinde yola çıkacak dedi, çıkıyor dedi Başkan Biden. Ama öncelikle dün akşama dönecek olursak, dün akşam Senato aslında haftalardır, aylardır bu anı bekliyordu diyebiliriz. Temsilciler Meclisi'ni hatırlayacaksın. Senato aslında Şubat ayında kabul etmişti 95 milyar dolarlık bir paketi ama Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson Temsilciler Meclisi'nin gündemine getirmemekte direniyordu bu paketi. Özellikle kendi partisi içinde Temsilciler Meclisi'nde bazı cumhuriyetçiler, aşırı sağcılar buna karşı çıkıyorlardı Ukrayna paketine. Sonunda Mike Johnson cumartesi günü Temsilciler Meclisi'nin gündemine getirdi.
Ve partiler üstü bir şekilde demokratların desteğiyle de geçti bu Ukrayna'ya paket, güvenlik paketi içinde İsrail, Tayvan'da var. Ardından Salı günü hemen Senato bunu ele aldı, bu yardım paketini. Hani Amerika'da işler genelde ağır işliyor biraz diyebiliriz ama Senato hiç bekletmeden neredeyse Salı günü hemen bu paketi ele aldı. Ve prosedür oylamadan hemen geçti. Akşam saatlerinde, Salı akşam saatlerinde final oylaması yapıldı. Ve o final oylamasında da akşam saatlerinde partiler üstü bir şekilde yine Senato'da kabul edildi. Hani hiç değişiklik yapılmadı bir nevi. Temsilciler Meclisi'nin kabul ettiği o yasa tasarısından 95 milyar dolarlık hemen kabul edildi ve Başkan Biden'ın masasına gitti. Başkan Biden da imzaladı. İşte bütün bu süreçte Senato çoğunluk lideri Demokrat Chuck Schumer da önemli bir rol oynadı. Sürekli Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson'a bu güvenlik paketinin gündeme alınıp oylanması çağrısı yapıyordu. İşte Senato'da da bu paketin oylanmasının ardından Chuck Schumer bir konuşma yaptı. Önce o konuşmayı dinleyelim, ardından devam edelim.
Finally, tonight, after more than 6 months of hard work and many twists and turns in the road, America sends a message to the entire world.
Sonunda 6 ayı aşkın zorlu çalışmanın ardından Amerika dünyaya bir mesaj gönderiyor.
We will not turn our back on you.
Size sırtımızı dönmeyeceğiz. Müttefiklerimize sizinleyiz diyoruz.
Tonight, we tell our allies, we stand with you.
Rakiplerimize bizimle uğraşmayın diyoruz.
We tell our adversaries, don't mess with us.
Dünyaya Amerika'nın demokrasi ve yaşam şeklimizi korumak için her şeyi yapacağını söylüyoruz.
Tell the world, the United States will do everything to safeguard democracy and our way of
İşte Chuck Schumer bu güvenlik paketinin Senato'da kabul edilmesinin ardından bu sözleri dile getirdi ve ardından tabii hemen Başkan Biden'ın masasına gitti bu yasa tasarısı güvenlik paketi ve Başkan Biden da bunu beklediği, aylardır beklediği diyelim, bu yasa tasarısının Temsilciler Meclisi ve Senato'da kabul edilmesinin ardından hemen imzaladı diyebiliriz. Ve o da ardından Beyaz Saray'da bir basın toplantısı düzenledi. Neler söyledi onu dinleyelim, ardından hemen devam edelim.
Good morning. It's a good day for America. It's a good day for Europe, and it's a good day for world peace, for real. This is consequential.
Amerika, Avrupa ve dünya barışı için iyi bir gün.
I just signed into law the national security package that was passed by the House of Representatives this weekend and by the Senate yesterday.
Temsilciler Meclisi'nden ve Senato'dan geçen yasa tasarısını az önce imzalayarak yasa haline getirdim. Bu Amerika'yı daha güvenli yapacak, dünyayı daha güvenli yapacak.
It's going to make America safer. It's going to make the world safer.
Amerika'nın liderliği tüm dünyada devam ediyor ve herkes bunu biliyor.
And it continues America's leadership in the world, and everyone knows it. It gives vital support to America's partners so they can defend themselves against threats to their sovereignty and the lives and freedom of their citizens.
Bu Amerika'nın ortaklarına, bağımsızlıklarına, vatandaşlarının yaşamlarına yönelik tehditleri savunmada hayati destek sağlayacak. Bu bizim güvenliğimize de yatırım.
It's an investment in our own security, because when our allies are stronger, and I want to make this point again and again, when our allies Stronger, we are stronger.
Çünkü müttefiklerimiz güçlendikçe biz de güçleniyoruz.
I'm grateful all those.
İşte Biden da bu açıklamaları yaptı. Başka neler söyledi? Dedi ki biz kimseye boyun eğmeyiz. Özellikle de Putin'e boyun eğmeyiz dedi Amerikan Başkanı. Tabii Ukrayna'ya bu yardım biraz gecikmeli gidiyor da diyebiliriz. Çünkü Ukrayna, sen de biliyorsun, aylardır aslında bu yardımın bir an önce Temsilciler Meclisi'nde kabul edilmesini, kendisine ulaştırılmasını istiyordu. Ukrayna'nın doğusunda son dönemde Rusya bazı kazanımlar elde etti. Hatta Ukrayna'nın en büyük ikinci kenti doğudaki Harkiv'i Rus güçler son günlerde tehdit ediyorlar. İşte o yüzden belki de Başkan Biden konuşmasında yardım birkaç saat içinde Ukrayna'ya gitmeye başlayacak ifadesinde kullandı. Biden imzaladığı tasarının içinde TikTok yasağı da var. Muhtemel yasağı diyelim, 9 ayla 1 yıl içinde TikTok'un Çin sahibinin TikTok'u bir nevi Amerikan TikTok'unu Amerikalı bir alıcıya satması öngörülüyor ya da yasaklanması özetle. Kısaca Biden son dönemde belki de en fazla yasa tasarısını bir kısa süre içinde imzaladı diyebiliriz. Serdar.
Serhan, sen dün de bahsetmiştin Dışişleri Bakanı Blinken'ın Çin temaslarını. Tam da bu yardım paketi Senato'dan geçtiğinde ve başkan da onayladığında Blinken Şanghay'daydı. Temasları başladı. Tayvan yardımı da var tabii bu yardımların içinde. Bir yankısı oldu mu? Blinken cephesinden gelişmeler nasıl?
Yankısı evet, Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklamalar geldi. Özellikle bu pakette yer alan Tayvan 8 milyar dolarlık bir yardımdan bahsediyoruz. Amerika'yı bir nevi özetle hani iç işlerine karışmakla eleştiriyor ve Tayvan konusunda bir nevi Amerika'ya özetle diyelim gene bu meseleden uzaktır diyor Çin. Çin'in aslında belki de yıllardır söylediği söylem bu ama son dönemde özellikle Xi Jinping'in devlet başkanı olmasıyla Pekin Tayvan'a yönelik politikasını sertleştirmiş durumda. Tayvan çevresinde daha fazla askeri tatbikat yapıyor ve gerekirse Tayvan'ı adaya güçle birleştireceğini söylüyor Çin. İşte bu konuda Blinken'ın Çin'e yine Amerika'nın görüşünü aktarması bekleniyor. Bugün Şangay'da temasları var. Aslında asıl temasları Cuma günü başlayacak diyebiliriz. Çin Dışişleri Bakanı'yla bir araya gelecek ve muhtemelen Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le de bir araya gelecek. Tayvan konusunun yanında belki en az Tayvan kadar önemli yer tutması beklenen, dün de biraz bahsetmiştik, Ukrayna konusu olacak. Çünkü Amerika Çin'i bir nevi Rusya'nın savunma sanayini ayakta tutan en önemli güç olarak niteliyor diyebiliriz. Tamam, belki Çin Amerika açık açık hani Çin Rusya silah satıyor, silah veriyor. Henüz en azından biz duymadık ama Rusya'nın savunma sanayine, altyapısına önemli destek verdiğini belirtiyor Amerika. İşte bu nedenle Çin'i de Ukrayna Savaşı'na Rusya destek konusunda uyarması ve Blinken'ın bu konuda kuvvetli cümleler kurması bekleniyor. En azından Amerikan basınına yansıdığı kadarıyla diyelim. Onun dışında tabii iki ülke arasındaki ilişkiler var. İki ülke arasındaki ilişkilerde hatırlayacaksın, özellikle Çin casus balonu düşürülmesinin ardından oldukça gerilmişti. Ardından Amerikalı yetkililer Blinken dahil, Maliye Bakanı Janet Yellen dahil Çin'e ziyarette bulunmuşlardı ki daha geçtiğimiz haftalarda Janet Yellen yine Çin'e ziyarette bulunmuştu. Bütün bu ziyaretlerin amacı iki ülke ilişkilerini rayında tutmak. Çinli yetkililer de bunu kabul ediyorlar. O balon düşürülmesinin ardından hemen sonraki süreçten daha iyi bir noktadayız diyorlar özetle. Ama iki ülke arasındaki sorunların hala devam etmekte olduğunu da vurguluyor Çinli yetkililer Serdar.
Evet, Serhan Akif Akyıldız'dan aldık gelişmeleri. Hem yardım paketlerinin Senato'daki durumunu ve Biden'ın imzalamasını, aynı zamanda Blinken'ın Çin temasları ile ilgili gelişmeleri Serhan bize aktardı. Teşekkürler Serhan. Biden yönetimi çarşamba günü Roe v. Wade'in düşüşünden sonra kürtaj haklarını korumaya yönelik başlıca çabalardan birini savunmak üzere Anayasa Mahkemesi'nde idi ve Adalet Bakanlığı yasanın Medicare yani sağlık fonu alan hastaların ve hastanelerin eyaletlerdeki kürtaj yasaklarına bakmaksızın acil servisteki bir hastanın sağlığını stabilize etmek için gerekli olması halinde kürtaj yapması gerektiğini iddia ediyor ve Anayasa Mahkemesi de bunu karara bağlayacak. Şimdi Mehtap Çolak Yılmaz'a dönüyoruz karşımızda. Mehtap, bir yasak daha gelir mi Anayasa Mahkemesi'nden, nedir şu ana kadar olanlar?
Serdar, Anayasa Mahkemesi'nin ülke çapında kürtaj hakkını iptal etmesinden bu yana ilk kez bir eyaletin kürtaj yasağının anayasaya uygun olup olmadığını değerlendiriyor bugün. Mahkemenin önündeki soru acil tıbbi ve tedavi ve iş yasası, yani kısaca EMTALA olarak bilinen bir yasanın prosedürün yasak olduğu eyaletlerde bile acil kürtajları kapsayıp kapsamadığı. Yani eğer bir doktor tehlikedeki bir hasta için, hamile bir hasta için en iyi kurtarma olduğuna karar verirse bu kişi nerede olursa olsun hakkında bir soruşturmaya karşı korunacak mı? Doktorlardan bahsediliyor burada. Biden yönetimi sağlık yetkilileri kadınların bakım alabilmek için ölüme yakın olmaları gerekmemeleri gerektiği şeklinde bir savunmada bulunuyor. Anayasa Mahkemesi Haziran 2022'de ülke genelindeki bu federal kürtaj hakkını kaldırmıştı ve bu karar eyaletlere bırakmıştı. Ve ardından da birçok eyalette kürtaj hakkına kısıtlamalar getirilmişti. Peki bugün Idaho eyalet yetkilileri Anayasa Mahkemesi yargıçlarına neyi kanıtlamaya çalışıyorlar? Biden Yönetiminin acil tıbbi ve tedavi çalışma yasasının yorumlamasının eyaletin kürtaj yasağını zayıflattığını savunuyorlar ve hastaların tıbbi olarak gereksiz bir kürtaj yaptırmasını kolaylaştıracağını savunuyorlar. Yani normalde eyalette yasa dışı olan bir kürtaj işlemi gerçekleştirme yetkisi vermez doktorlara bu yasa diyorlar. Biden yönetimini savunan başsavcı ise düşük gelir grubunun devlet tarafından karşılanan sağlık sigortasını kabul eden tüm hastaneler için geçerli olan bu yasanın kürtaj istisnası bulunmadığını, belirli gebelik komplikasyonları içinde bazen tek kurtarıcı yolun tedavinin kürtaj olabildiğini savunuyor. Bu arada Idaho'da 678 doktordan oluşan bir grup yasağın ciddi hamilelik komplikasyonları yaşayan ve bakıma muhtaç kadınlara zaten zarar verdiği ve acil durumlarda hastaları geri çevirmek zorunda kalacaklarından doktorların lisanslarını kaybetme, hatta hapis cezasına çarptırılma riskinden korktukları için büyük stres altında çalıştıklarını da söylüyorlar. Bugün kürtaj hakkı kararını eyaletlere bırakan yasanın neredeyse ikinci yılı yaklaşırken Anayasa Mahkemesi bir kez daha diğer eyaletleri örnek teşkil edebilecek bu ayda eyaletlere o karar, Idaho eyaletindeki kararı görüşülüyor. Anayasa Mahkemesi önünde bugün de protestolar var. Davaya ilişkin kararın da Haziran ayında çıkması bekleniyor Serdar.
Evet, şimdi diğer bir konu, dün de bu konuyu işlemiştik. Mehtap, İsrail'e karşı protestolar devam ediyor. Brooklyn'de en son sokakları doldurdu göstericiler ve göstericiler Gazze'deki sivil kayıplara son verilmesini talep ediyor. Sadece New York değil demiştik, bütün üniversitelere yayılıyor. Hatta Temsilciler Meclisi Başkanı Johnson'ın da Kolombiya Üniversitesi'ne ziyareti söz konusuydu. Neler yaşanıyor üniversite eylemlerinde?
Serdar, protestolar New York'taki Columbia Üniversitesi'nde başlamış ancak Amerika'daki birçok üniversiteye yayıldığı görülüyor. Peki ne istiyor öğrenciler? Üniversitelere, silah üreticilerine, İsrail işgalinden çıkarı olan şirketlere ait mali kaynakları, bağışları ifşa edin ya da İsrail'den araştırma parası kabul etmeye son verin şeklinde talepleri var. Ve üniversite protestoları da New York'tan başladı dediğim gibi diğer üniversitelere yayılıyor. Geçen hafta 100'den fazla öğrenci tutuklanmıştı Columbia Üniversitesi'nde ve bu tutuklamaya tepki olarak da başka üniversitelere yayıldı protestolar. Columbia Üniversitesi'nin ardından New York Üniversitesi'nde pazartesi gecesi bir protesto Filistin yanlısı düzenlendi. 150'den fazla kişi gözaltına alındı. Polis protestoculara meydanın boşaltılması çağrısını reddettikten sonra yaşandı bu olay. Ardından bir başka prestijli üniversite olan Connecticut eyaletindeki Yale Üniversitesi, Kaliforniya Üniversitesi'nin Berkeley kampüsü öğrencileri de protesto gösterisi yaptı. Yale ve New York Üniversitesi'nde en az 45 öğrencinin tutuklandığı bildiriliyor. Amerika Başkanı açıklama yaptı Joe Biden. Yahudi karşıtı protestoları ve Filistinlere ne olduğunu anlayamayanları kınıyorum dedi Biden. Protestolar dediğim gibi doğudan batıya birçok üniversiteye yayıldı. Yer yer gözaltı haberleri de geliyor bu bölgelerden. Minneapolis eyaletinden de protesto haberi geliyor.
Harvard Üniversitesi'nde kampüsün merkezine öğrenciler dışında giriş kapatıldı bugün itibarıyla. MIT Üniversitesi bir başka prestijli okul. Tufts Üniversitesi'nde protesto ev sahipliği yapan okullardan. Temsilciler Meclisi Sözcüsü Cumhuriyetçi Partili Johnson, Filistin yanlısı protestoları hızlı bir şekilde bastıramadığı için gerekçesiyle Kolombiya Üniversitesi rektörünü istifaya çağırdı. Johnson bugün orayı ziyaret ediyor senin de dediğin gibi. Yahudi öğrencilerle buluşacak, üniversite hahamıyla görüşecek. Böyle bir ziyaret yapacak ve Kolombiya Üniversitesi yönetiminin Yahudi öğrencilerin antisemitist saldırılara maruz kalmaktan koruyamadığını savunuyor. Hatta kongrede sayıları giderek artan birçok Temsilciler Meclisi üyesi de Filistin yanlısı protestoları kontrol edemedikleri ve öğrenci güvenliğini garanti altına almadıkları takdirde üniversitelere gönderilen federal yardımın kesilmesi yönünde çağrıda bulunmaya da başladılar. Peki Temsilciler Meclisi'nin demokrat kanatından nasıl bir tepki var onu da aktaralım. Yahudi karşıtı eylemleri ve üniversite kampüslerine yönelik saldırıları kesin bir şekilde kınıyorlar ve her Amerikalının kamusal alanda konuşma ve barışçıl toplanma özgürlüğü bir anayasal hakkıdır diyor Demokrat Partililer. Azınlık lideri Hakeem Jeffries, Yahudiler ya da herhangi bir topluluğun ırk, din veya etnik kökene dayalı olarak kasıtlı olarak hedef almaya, taciz eylemlerine ya da fiziksel şiddet kullanımına asla tolerans gösteremeyiz dedi. Son gelişmeyi de aktarayım Serdar. Kolombiya Üniversitesi'nde öğrencilerin kampüs çevresinde kamp şeklinde bir protesto yapıyorlardı ve buradaki sayıyı azaltacakları yönünde üniversite yönetimine söz vermişler. Ancak bu gelişmeler yaşanırken de Harvard Üniversitesi'nde kampüsün çevresine öğrencileri yine kamp, yani kampüs işgali şeklinde bir protestoya başladıkları haberi de geldi.
Evet, ABD üniversitelerinde gerilim tırmandı bu hafta ama alınan son kararlarla görüyoruz ki gerilimi azaltılmaya başlanıyor. Son gelişmeleri de Mehtap Çolak Yılmaz bize aktardı. Teşekkürler Mehtap, iyi çalışmalar. ABD'nin Ohio eyaleti 1964'ten 2016'ya kadar her seçimde kazanan başkan adayını seçerek uzun süre Amerika'da sağlam bir siyasi gösterge olmuştu. Bölgede araştırmalar yapan VOA muhabiri Ohio'nun daha da muhafazakarlaştığını, Başkan Joe Biden'ı yeniden seçmeye ve Senato'da çoğunluğu elinde tutmaya çalışan Demokrat Parti için bunun bir zorluk yarattığını bildiriyor.
Ohio seçmenleri yıllar boyunca seçim yarışını kazanacak başkan adayını destekledi. Cincinnati Üniversitesi Siyaset Bilimi Profesörü David Niven, Orta Batı eyaletinin kısmen Amerika'nın büyük bölümünü temsil etmesinden dolayı başkanlık kampanyaları için bir gösterge haline geldiğini söylüyor.
Ohio Ohio büyük bir tarım merkezi ve büyük bir imalat merkezi. Bölgesel ekonomik çeşitliliği var. Bu yüzden geçmişte Amerika gibi oy kullandı çünkü ekonomisi Amerika geneline çok benziyor.
Ohio seçmenleri Barack Obama'yı iki kez başkan seçtikten sonra 2016 seçimlerinde Donald Trump'ı destekledi. Ama Ohio 2020'deki mağlubiyetinde yine Trump'a oy verince Cumhuriyetçi stratejist Bob Clegg'e göre bu eyaletin daha muhafazakar siyasetçilere yöneldiğinin işareti oldu.
The foundation was always there for Republicans.
Cumhuriyetçilerin Ohio'da daha baskın hale gelmesi için gerekli zemin her zaman vardı. Ama bence Trump olayı bunu daha da yoğunlaştırdı ve daha da güçlendirdi.
Voting is much more
Bugün oy verme işlemi Obama'nın görevde olduğu döneme kıyasla çok daha demografik temelli ve bu demografik özellikler Ohio'yu cumhuriyetçi bir yöne itiyor. Ülke genelinden daha beyaz, ulusa göre daha az eğitimli ve ortalama nüfustan daha yaşlı.
Bu Ohio'da en son 6 yıl önce liberal bir demokrat olarak seçim kazanan görevdeki senatör Sherrod Brown için zor bir sınav olacak.
Today, the hardworking women and men of Ohio.
Ohio'nun çalışkan seçmenleri mücadelemizi 6 yıl daha birlikte sürdürmek için oy kullandı. Hepiniz ülkeye ilericilerin kazanabileceğini ve merkezde kararlı bir şekilde kazanabileceğini gösterdiniz.
Brown bu kez iş adamı Bernie Moreno'ya karşı yarışıyor ve Cumhuriyetçiler koltuğu değiştirerek Amerikan Senatosu'nun kontrolünü yeniden ele geçirmek istiyor. Moreno destekçilerine Donald Trump'tan aldığı desteği bir onur nişanı olarak taşıdığını söyledi.
I wonder whether Sherrod Brown
Sherrod Brown'un Joe Biden'la birlikte %99'luk oy rekorunu onurla taşıyıp taşımayacağını merak ediyorum.
Demokratlar için olumlu bir nokta Ohio seçmenlerinin geçen yıl Cumhuriyetçilerin eyalette kürtajı sınırlandırma çabalarını güçlü bir şekilde reddetmiş olması. Üreme hakları savunucusu Veronica Ingram bu sonucun Ohio'luların siyasi partilerinin tercihi dışında oy kullandıklarını gösterdiğini söylüyor.
Amerikalılar kürtaj haklarını destekliyor ve bu hakları korumak için oy kullanacaklar. Seçmenler bunun partizan bir mesele olmadığını açıkça ortaya koydu. Siyasi yelpazenin dört bir yanındaki Ohio'lular kişisel sağlık kararlarına hükümetin karışmasını istemiyor.
Ancak Ohio Cumhuriyetçilerini üreme hakları konusunda yenmek bu başkanlık yarışına taşınamayabilir.
When you put
Oy pusulasına temel değerlere ilişkin sorular koyduğunuzda Ohio'lular ana akım, ılımlıdan liberale kadar uzanan bir yelpazede yer alır. Katı muhafazakar değiller. Ancak oy pusulasına adayları koyduğunuzda güvenilir bir şekilde cumhuriyetçilere oy veriyorlar. Bu da siyasetin garip cilvelerinden biri.
Bu başkanlık yarışında Real Clear Polling'in kamuoyu yoklamalarının ortalamaları Trump'ın Ohio'da Biden'a karşı 10 puan önde olduğunu gösteriyor.
İngiltere Kraliyet Birleşik Hizmetler Enstitüsü tarafından yapılan bir araştırma, 2022'de Ukrayna'yı büyük çapta işgal etmesinin ardından Kremlin'le ekonomik bağları koparma çabalarına rağmen birçok batılı ülkenin reaktörlerini çalıştırmak için hala Rus nükleer yakıtına ihtiyaç duyduğunu ortaya koyuyor.
Fransa'daki 56 nükleer reaktör ülke elektriğinin yaklaşık 3'te 2'sini üretiyor. Londra merkezli düşünce kuruluşu Kraliyet Birleşik Hizmetler Enstitüsü tarafından hazırlanan bir rapora göre Fransa aynı zamanda Rusya'nın bu reaktörlere enerji sağlayan en büyük zenginleştirilmiş uranyum müşterilerinden biri. Rapora göre Moskova ile ekonomik bağların kesilmesine yönelik önlemlere rağmen birçok batılı ülke reaktörlerini çalıştırmak için hala Rusya'nın nükleer yakıtına güveniyor.
Imports.
Fransa'nın Rusya'dan yaptığı zenginleştirilmiş uranyum ithalatı 2022'nin başından bu yana önemli ölçüde arttı. Yani hacim olarak yaklaşık %184'lük bir artış oldu.
Fransız devlet kuruluşu EDF, Almanya'daki bir tesiste uranyum işlemek için Rusya'nın devlet şirketi Rosatom'la ortak bir girişim bile planlıyor. Fransa yalnız değil. Enstitü raporu Rusya'nın Amerika, Almanya ve Hollanda'ya yaptığı uranyum ihracatını da ortaya koyuyor.
Russia is still the biggest.
Rusya hala zenginleştirilmiş uranyum hizmetlerinin küresel çapta en büyük ihracatçısı konumunda. Dolayısıyla küresel olarak uranyum zenginleştirme hizmetlerinin toplam kapasitesinin yaklaşık %44'ünü oluşturuyor.
Japonya'daki 2011 Fukushima reaktör faciasından sonra nükleer enerjiye yönelik heves azalmıştı. Ancak ülkeler karbon emisyonlarını azaltmaya çalışırken birçoğu yeniden düşünüyor. Uluslararası Atom Enerjisi Dairesi'nin kısa bir süre önce Brüksel'de yapılan toplantısında birçok lider nükleer enerjiye yeniden yatırım yapılması çağrısında bulundu.
Tedarik zincirlerini olabildiğince hızlı bir şekilde adapte etmek ve aynı zamanda Rus tedarikiyle bağlantıyı kesmek gerekse de bazı şeyleri dengelemeliyiz. Yani bir anlamda karbondioksit salımını azaltmak istiyorsanız nükleer santrallerimizin devam edebileceğinden emin olmamız gerekiyor.
Enstitü Rusya'nın 2023 yılında küresel çapta 2,7 milyar dolar değerinde zenginleştirilmiş uranyum sattığını tahmin ediyor. Raporda Çin'e yapılan ihracatın arttığı ve Pekin'in kendi arzını ihraç edebilmek amacıyla Rusya'nın zenginleştirilmiş uranyumunu ithal ediyor olabileceğine dair şüphelerin arttığı belirtiliyor.
Sanctions need to
Yaptırımların ya da her türlü kısıtlamanın çok taraflı olması gerekir. Aksi takdirde zenginleştirilmiş uranyum tedarik zincirlerinin ve yakıt tedarik zincirlerinin karmaşıklığı nedeniyle Rusya, Batı pazarlarına erişmeye devam etmek için sanırım bu kısıtlama duvarındaki en zayıf halkayı bulacaktır.
Batılı ülkeler nükleer alanda kendi kendilerine yeterliliklerini artırmaya çalışıyor. Nükleer endüstri raporlarına göre Fransa, Tricastin'deki tesisinde uranyum zenginleştirme kapasitesini %30'un üzerinde arttırıyor. Amerikan Westinghouse ve Ukrayna firması Energoatom İsveç'teki bir tesisten Doğu Avrupa'daki eski Sovyet reaktörlerine tedarik edilebilecek nükleer yakıt üretmeye başladı. Dolzikova, Batı'nın Rus nükleer yakıtına bağımlılığının sona ermesinin en az 2 yıl alacağını söylüyor.
Amerika'da bir kadına domuz böbreği nakledildi. Kalp yetmezliği olan ve hastaya aynı zamanda ameliyatta kan dolaşımını sağlayacak destek cihazı da takıldı. Dünyada domuz böbreği nakledilen ikinci kişi ve ilk kadın olan 54 yaşındaki hastanın durumunun iyi olduğu açıklandı.
New Jersey'li 54 yaşındaki Lisa Pisano'nun hem kalp hem böbrek yetmezliği hastası olması geleneksel organ nakli şansını ortadan kaldırmıştı. Pisano'yu umut veren New York Üniversitesi Langone Health doktorlarının ikili yaklaşımı oldu. Doktorlar kalbinin atmaya devam etmesi için Pisano'nun vücuduna sol ventrikül destek cihazı denen mekanik bir pompa yerleştirdi ve ardından bir domuzdan alınan genetiği değiştirilmiş böbreği nakletti. Artık yolun sonuna gelmiştim. Sadece şansımı denedim. En kötü ihtimalle ben işe yaramasa bile bir başkasında işe yarayabilir ve bir sonraki kişiye yardımcı olabilirdi diyen Lisa Pisano bu hafta bir yürütece tutunarak ilk birkaç adımını attı. New York Üniversitesi Langone Organ Nakli Enstitüsü Direktörü Dr. Robert Montgomery, domuz böbreğinin hemen idrar üretmeye başlamasıyla ameliyathanede yaşanan sevinci paylaştı. Montgomery, deney niteliğindeki ameliyatın ilk sonuçları için bu bizim için çığır açıcı oldu dedi. Ancak kan dolaşımını sağlayacak kalp pompasını yerleştiren kalp cerrahı Dr. Nadir Muzami henüz paçayı kurtarmış değiliz uyarısında bulundu. Amerika'da çoğu böbreğe ihtiyaç duyan 100 bini aşkın kişi nakil bekleme listesinde ve binlerce kişi bu bekleyiş sırasında hayatını kaybediyor. Organ açığını kapatma umuduyla birkaç biyoteknoloji şirketi domuzları genetik olarak değiştirerek organlarının insanlarınkine daha çok benzemesini ve bağışıklık sistemlerince yok edilme olasılığının azalmasını sağlıyor. New York Üniversitesi ve diğer araştırma ekipleri domuz böbreklerini ve kalplerini geçici olarak beyin ölümü gerçekleşmiş bedenlere nakletti ve umut verici sonuçlar kaydetti. Daha sonra Maryland Üniversitesi başka seçenekleri kalmayan iki hastaya domuz kalbi nakletti. Ancak iki hasta da aylar içerisinde hayatını kaybetti.
VOATürkçe.com'dan bizi takip edin, haberlerimize ulaşın. Sosyal medya hesaplarımız ekranda. Yarın akşam aynı saatte Stüdyo VOA'de görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.